Hey, selam. Uzun süreden beri tabii kanalda video görmüyordunuz. Yaklaşık bir kırk beş elli gün falan boyunca. Tabii sürekli soru geliyor, özlüyorsunuz falan filan. Ne yapıyorsunuz, ne oldu, bilmem ne falan mı filan mı. Biz de aslında bir sürü hazırlık yaptık. Videodur, şudur budur. Bir türlü yayınlayamadık çünkü bunların editlemesi var. Bunları çektikten sonra devamının gelmesi var falan filan. Ben de şimdilik hazır böyle tatildeyim. Ufak bir video çekeyim dedim. Umarım buranın valisi el verirse bunu çektikten bir iki gün sonrasında yayınlayabileceğim. Şimdi bugün günlerden pazar. Ayın yirmi dördü olması lazım. yirmi ikisi sabahında babamla beraber Hollanda'ya uçtuk. on günlüğüne burada kalacağız. Burası da bizim meseleler var, ailevi. Ee, ben burada doğdum. dört sene yaşadım. Sonra kesin dönüş yaptık. Bir daha hiç gelmedik buraya. iki bin on üç galiba. iki bin on üç senesine kadar. iki bin on üç senesinin Ocak ayında ise bir haftalığına gelmiştik. En azından bir gezelim, görelim, tanıdıkları, akrabadır, şudur budur. Bir nostalji yaşayalım falan diye. Şimdi geldiğim, aslında geldiğim gün çekmek istiyordum. Fakat sürekli babamla gezdiğimden dolayı, e, video çekmeye fırsat bulamadım. Çok fazla sabah akşam yürüdük ve hava kapalıydı hep. Birazcık buranın havaları zaten kış donduran bir şekilde oluyor. E, birazcık güneş oldu mu zaten insanlar hemen üstünü başını açıp parklarda uzanıp güneşlenmeye başlıyorlar. Çünkü burada bizim Türkiye gibi sürekli güneş bulma imkanları bulmuyor insanların. Ama bugün hem pazar, yani pazar günleri hemen hemen her yer kapalı olur, tatil. Hem de bu kadar sıcak ve güneşli bir hava. Herkes dışarı çıkmış, takılıyor, ediyor. Şu anda işte şu yolun devamıydı sanırım Rembrandt'ın evi. Onun oradan dolandık, yani merkeze tam olarak değiliz. Size böyle kanallarla manallarla manzara gösteremeyeceğim. Belki daha sonra böyle ufak böyle bir iki saniyelik bir şeyler çekip videoyu yapıştırırım ya da daha sonra çekeceğim videolarda şey yaparım. Aa, burada işte bir kafede oturduk. Birazcık değişiklik olsun diye. Yani oldukça keyifli bir vakit geçiyor. Bununla beraber böyle çok enteresan şeyler buldum az önce, bir dükkan. Tam merkezin orada bir tane böyle bir sokak var. Çarşılar Sokağı gibisinden. Sokakta böyle bir e, video oyunları ile ilgili bir dükkan ama mekanın sahibi o kadar şey yapmış ki resmen nostalji yaşatmış. Bütün eski konsolları koymuş, bunları dokunmayın demiş. Onları bir de televizyona bağlayıp böyle demo gösteriyor falan filan. Böyle yüzlerce böyle eski konsolların oyunları, yani seksenlerin doksanların falan filan. Oradan belki güzel bir şey bulursam kapacağım, getireceğim. Zaten burada bir iki tane de dükkan var. Böyle nerd nerd kıyafetlerdir, şapkalardır, çantalardır bulunduğu. Acayip güzel.
Şimdi birazcık daha dolanalım. Ha, yani burayla ilgili söyleyeceğim şey, ben buraya iki sene önce geldiğimde de fark ettim. İnsanların yüzü gülüyor, şehir böyle düzgün falan filan. Ama o kadar İstanbul'un kaosundan, suratsız insanlarından ve kalabalık metrobüslerinden sonra burada resmen huzur kastım. Tabii iki gün, dün ve önceki gün akşamlar özellikle çok soğuk oluyor. Güneş olmadığı için birazcık kıçımız dondu. Otelimiz de şehre çok yakın değil ama uzak da değil. Yani burada zaten yirmi otuz dakika mesafe maksimum şehrin bir ucundan ucuna oluyor toplu taşımayla. Bizdeki gibi bir evden şehir merkezine gidince bir saat o iyiymiş çok da uzak değilmiş denmesi burada pek mümkün değil. Burada bir saate şehirler arası yolculuk yapıyorsun ki e, benim liseden arkadaşım Atakan Erasmus yapıyor burada Eindhoven şehrinde. Gitti trene bindi, bir saat otuz dakikada ne Amsterdam'a geldi. Dün bütün gün onunla vakit geçirdik. Yani birazcık kendimi değil de etrafı şöyle bir çekeyim. Batu'nun bana tavsiye ettiği ve Frankfurt'ta da geçen sene E S L'e gittiğimizde tuttuğumuz otelin Amsterdam versiyonunda tuttum. Aslında eskiden hosteldi sanırım, otele çevrildi. Babam da sonuçta yaşlı başlı bir insan. Lan bir gittik, en fazla benim yaşımda insanlar takılıyorlar. En azından bugün pazar falan birazcık daha orta yaşlı insanlar falan gördüm. Gönlüm rahatladı yani. Ve bize öyle bir oda verdiler ki böyle beş metrekare falan adım atamıyorsun. Yataklar dışında resmen hiçbir şey yok. Hani valizleri nereye koyacağımızı bulamadık. Sonra dedik aga biz burada on gün kalacağız. Bak az buz vakit değil. Bize yer ver. Biz de rahat edelim. Siz de rahat edin. Bakın Rembrandt'ın evi burası. Burası müzesi. Yandaki şu yerde evi olması lazım. Bu da burada çalışmış, yaşamış, üretimini yapmış falan filan. Ha, onlar da okey dediler. Bize daha büyük bir oda tahsis ettiler. Biz de böyle rahatladık. Ben bir iki adım daha ilerleyeyim. En azından bir kanal göstereyim size. Yani merkezdeki şu Dam Meydanı'dır. Şudur budur filan şu anda hani santral istasyondur gösteremiyorum ama e, belki fırsat bulursam onları da çeker sizlere yayınlarım. Aslında buraya geldiğimde ilk planım ilk günden beri her gün birer video çekmekti ama öyle bir şey pek gerçekleşeceğe benzemiyor. Hem wireless hem bu videoları kesip biçmesi bilgisayarda hangi vakitte ne zaman yapacağım bilmiyorum. Çünkü ben geçen ay bir e, Balkan turu gibi bir şey yapmıştık yedi günlük. Ben orada yaklaşık böyle sekiz dokuz saatlik bir video çektim. Hani gezdiğim her yeri, her yolu görüntüledim. Ama ve lakin onlardan gidip de bir tane bile video yapmak nasip olmadı. Açtım projeyi böyle, video projesini bilgisayarda. Dosyaları attım lan, baktım her şeyi çekmişim. Neresini keseceğim, neresini koyacağım. Böyle bayağı kafam karıştı. Ama bu sefer öyle olmayacak. Bunu çektim atıyorum kafasında. Daha rahat. Orada bir de şimdi ilk günlerde konuşmamıştım. Onları sonradan bakın burası böyle böyle filan diye sonradan tekrardan böyle odamda anlatmam gerekecekti. Açıkçası kasamadım öyle bir şeye. Bir de arkadaşlar burada tabii ben şeyi anlamadım. Şimdi buranın insan boyu uzun zaten de şişman sayısı çok az. Bir iki tane obez görüyorsunuz.
Ama yemekle, yemek anlayışları şu dışarıda. Kızartma, kızartma, kızartma. Böyle hazır bir euro veriyorsun. Kroket alıyorsun, hamburger alıyorsun. Sürekli patates kızartıyorlar, balık kızartmaları bilmem ne. Eşek gibi kızartma yiyorlar. Hani anlamadığım şey bu kadar böyle hayvan gibi yağlı kızartmalı vesaire şey yerken ki böyle de şey yani keyiflerine düşkün insanlar belli. Sürekli ellerinde bir şey yiyorlar yani. Külah içine koyuyorlar patatesleri, hayvan gibi mayonez döküyorlar. Ondan sonra patır kütür yiyorlar. Ama bakıyorsun hepsi incecik zaten. Sırrı bence şu, şu bisikletler. Herkes bisikletli. Arabadan çok bisiklet var. Bir zaten bisiklet otoparkları var yani aklınız hayaliniz durur. Belki gösteririm. Şimdi de bakın burada park etmişler. Ee, ya öyle marka model bisikletler kullanmıyorlar. Kıytırık. Çünkü zaten çalınıyor, ediyor. Ama her şey için bunu kullanıyorlar. Ulaşım rahat yani. Ben de hep bisiklet kullanmak istemişimdir ama İstanbul'a nasip olmadı. Çocukken falan bizim oralarda sürüyordum da İstanbul içinde sürmek imkansız. Sürdüm mü her gün ölüm tehlikesiyle karşı karşıyayız. O yüzden şimdilik böyle. Ben babamın yanına kahve geri döneyim. yedi dakika sürmüş. Bekletmeyeyim daha fazla. Aa, devam umarım gelecek. Öpüyorum kendinizi. Kanalda boş durmamış oldu böylece. En azından kendimi göstermiş oldum. Bay bay.